Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. 15 Nisan Salı gününden kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Kalben ne diliyor, ne istiyorsanız zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Yuvanıza esenlik nasip etsin, bolluk, bereket nasip etsin inşallah. Evet, birkaç gündür burada değildim. Sevgili dostlarım, beni özlediğinizi biliyorum. Ben de sizleri çok özledim. Ama cenazemiz vardı. O yüzden sizlere video atamadım. Bugün sizlere uygun ve bugün müsaitliğim olduğu için de bir video atmak istedim. Tabii ki tekrar hatırlatmak istiyorum. Videonun başını izleyemeyip sonunda soranlar olur diye tekrar söylüyorum. Cenazemiz vardı. O yüzden video atamadım. Şimdi müsait oldum ve sizlere video yüklüyorum. Bana başsağlığı dileyip benim yanımda olan, bana dua eden dostlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok yakın, sevdiğimiz, değer verdiğimiz bir büyüğümüz Hakkı rahmetine kavuşmuştur. Yengemin annesi oluyor. Evet, bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak ve bakalım bugün sizler uyanları alın, uymayanları da iptal edin. Ve biliyorsunuz ki işimi yapmak zorundayım. Bu videoyu çekmek de zorundayım. Sizleri de daha fazla bekletemem. O yüzden ben buradayım. Tabii ki alma verme dengesi benim için de çok önemli. Videoyu izleyerek, kanala abone olarak enerjinizi aktifleştirin ve siz size uyanları alın, uymayanları da iptal edin. Süper teşekkür et tuşundan destek olmak isterseniz de arkadaşlar, oradaki desteğiniz sokak hayvanlarımız ve ihtiyaç bölgesi içindir. Benim bakımlarım da emin olun ki, inanın ki bu şekildedir. Sizler benden bakım aldığınızda ben ihtiyaç bölgesi ve en önemlisi sokak hayvanlarına da destek oluyorum. Bunu da buradan bildirmek istiyorum. Tabii ki ulaşmak istiyorsanız da YouTube'un açıklama kısmında orada telefon numaram her zaman sabittir. Bunu da belirtmek istiyorum. Instagram'dan da yazarsanız uygun ve müsait olduğum günler geri dönüş sağlarım sizlere. Evet, bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet. Şimdi burada baktığımız zaman bakın bütünün en yüksek hayrına olsun diyerekten şimdi niyet ediyorum ve hislerimle yorumluyorum. Biliyorsunuz ki hislerimle konuşuyorum. Niyetiniz niyetimdir diyerek sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişiye mi niyet aldınız? Burada kara kara düşünen ve burada gerçekten sıkıntı enerjiniz yüzünüze de yansımış ve uykularınıza da yansımış olduğunu gösteriyor. Aklınızdaki kişiye niyet almışsınız. Aklınızdaki kişi partneriniz, eşiniz, evladınız. Artık neyle meşgulsünüz? Zihninizi hangi konu yorup size ağır geliyor? Bakın niyetinizde bu yansımış diyor.
Bazı şeyleri merak ediyorsunuz. Aslında kırılan bir kalp var ve burada merak ettikleriniz çok fazla diyor. Bu kişi benim kalbimi kırdı. Bu kişi beni inciltti, üzdü, söz verdi, tutmadı ya da o kişiyle ilgili bir sıkıntı yaşadınız, dara düştünüz, zora düştünüz ama hala onu kolluyorsunuz. Dualarınızla, iyi niyetinizle güzel enerjiler gönderiyorsunuz. Ama şunu da merak ediyorsunuz. Bu kişi gerçekten pişman mı? Şu anki enerjisine niyet aldığımda bilirsiniz enerjiler çok hızlı değişir. Siz bu kişiden daha güçlüsünüz. Çok da üstün ve çok da cesaretli, çok da akıllı ve mantıklı hareket eden birisiniz. Ama bu kişi çok dik kafalı ve çok kendini düşünen, ben merkezli, aslında biraz da toy bir enerjide olabilecek olduğunu da hissediyorum. Şunu da belirtmek istiyorum ki toprak grubuna mensupken burada su grubunu da baz alabiliriz. Yükseleni ay burcu, güneş burçları da olabilir. Ve bu kişi birçok konularda, iş hayatında, aile hayatında, gelecekle ilgili konularda, en önemlisi psikolojik ve denge konularında da çok tıkanık olduğunu ve önünde engeller olduğunu gösteriyor. Bir kurt yansımış. Kurt enerji olarak iyi değildir. Sinsi bir düşmandır ve engeldir. Ve bu kişi bakın kolundan biri çekiştiriyor, diğer kolundan biri çekiştiriyor ve büyük bir sıkıntı var diyor. Ve bu kişi gerçekten aslında aklınızdaki kişi size bir şeyleri anlatmak ya da kendini tam anlamıyla açamamış da olabilir. Ve siz burada içinizin rahat olmadığını, sizden bir şeylerin saklandığını hissediyorsunuz. Aslında yalan enerjiler, gizemli enerjiler de çok mevcut. Bunu da söyleyebilirim. Şu an konuşmuyor olabilirsiniz. Konuşuyorsanız da eskisi gibi değil, soğukluk da olabilir. Ve bu kişinin kolundan çekiştiren bir kadın diyor. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Evet. Böyle balık etli, hafif kalçası dışarıda, saçlar yukarıdan toplu, siyah saçlarda bir kadın bunu çekiştirmeye çalışıyor. Aslında sizinle konuşmak, size gelmek, bu kişi size kalbini, niyetini, duygularını, yaşadıklarını açmak istiyor ama bazı engeller çıkıyor ve siz de burada sinirli ve gergin bir bekleyiştesiniz diyor. Ve bazı konuşmalar yaşanacak diyor. Bu şu an dengeyi kuramasa da, şu an karamsarlık enerjisini çalıştırsa da iç dünyasına da çekilmiş, biraz rahatsızlıkları ve özellikle de maddi tıkanıklıkları da var diyor. Şu anki enerjisine çok net yansımış. Her şey üst üste gelmiş ve şu an tıkanmış, gelgitler yaşıyor ama sabit fikirli bir kişi. Onun dengesizliği burada bakın bu Kadın kim ise siyah saçlarda onun dengesizliği bu kadının kötü bir enerjisi üzerinde mevcut. Özellikle 13 vakittir bu kişi bu kadar sorunlu, sıkıntılı, dengesiz, size karşı ilgisiz ve aynı evde yaşıyorsanız da problemli, sorunlu diyor. Bunu da belirteyim. Ama kötü bir enerji var sevgili arkadaşlar. Bu kötü enerjiden sizi gözü görmüyor ve karşı tarafa çok daha iyi, çok daha ılımlı, dışarıya bu şekilde ama size gelince agresif, fevri, yalanlı, dolanlı bir enerjide diyor. Bu kişi sizi çok değersiz hissettirmiş, kendinizi çok sorgulamışsınız, yeri gelmiş kendinizi değiştirmek, dış görünüşünüzü bile değiştirmek istemişsiniz. Aslında birçok hayatınızda onunla ilgili feda ettiğiniz noktalar da var. Belki evladınız, yerinizi, yurdunuzu değiştirmek istediniz. Belki onu üçüncü şahısların, kötü arkadaşların, kötü nefislerin enerjisinden korumak, değiştirmek istediniz değil mi? Çok çabuk oyuna gelebilen, çok çabuk kanabilen bir toy bir enerji var arkasında duran bir kadından kaynaklı diyor. İyimserliğiniz, dualarınız üzerinde olduğunu ama bunun burnu kat dağında olsa da egosu tavan olsa da diyor sizin emeklerinizi, iyi niyetinizi görememiş ama kötü enerjiden. Bakın arkadaşlar, nazar iptal olmadığı sürece, kötü enerjiler iptal olmadığı sürece burada çok ciddi bir blokaj yaşıyorsanız bunlar iptal olmadığı sürece aydınlığa, selamete zorlanırsınız. Rabbimin burada selameti nasip ettiği konularda da tıkanıklık yaşarsınız. Bununla ilgili ister benden danışmanlık alın, ister benden destek alın, isterseniz ehli bir kişiyi yine biliyorsanız, tanıyorsanız destek alın. Enerji alanınızı, hanenizi temizletin, şifalandırın, korumanızı da üzerine alın. Her gün 11 Ayetel Kürsü'yü lütfen okuyun. Biliyorsunuz gıyabınızda da dua başlatmıştık. 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi, Fetih Suresi ismi Azam. Ben bunları okuduğumda çok işi gücü rast giden, kendini iyi hisseden danışanlarım da oldu. Çalışma yaptığımda da oldu. Bakın bugün 3'ten 5 liradan belki 2 liradan geri geldiği zaman maddiyatımızla alakalı evet bazı şeyler ağır geliyor, zorlanıyoruz ama küçük detayları da gözden kaçırdığımızda ileriki dönemde çok daha katlanarak farklı bir şekilde de önümüze gelebiliyor. Ne diyor Rabbim? Tedbir sizden, başarı benden diyor ama burada tıkanıklıklar var. 3 kere kutlamalar yapılacakmış. Burada tarihler, burada günler, burada konuşmalar, sözler de verilmiş ama hep aksilikler, engeller çıkmış, kayıplar olmuş. Evet, ruh halinizi çok etkilese de diyor burada 27 rakamına bir bakın. 27'sinde aklınızdaki kişi size burada bir dönüş, bir pişmanlığını duyuracak diyor. Bunu da bir aracı vesile olacak diyor. Yani ayın 27'si Nisan 27 olur, Mayıs 27 olur, 27 gün olur, 27 hafta olur ama 27 rakamı çok net çıkmış. Ruh hali dengesiz. Siz ona öfkeli ve sinirlisiniz. Affedip affetmemek tabii ki size kalmış bir şey. Kararları siz vereceksiniz ama o da pişman. Siz de şurada boynu bükük kalmışsınız. Hatta yolunuzda bir türbe ziyareti var. Adında S, F harfi, L harfi, M harfi, hatta Ü harfi, evet Ç harfleri de var. Burada siz türbe ziyareti, orada bir dua enerjinizin kabul olduğunu ve sonrası sadaka ve sonrası küçük küçük ikramlıklar vereceksiniz. Ki böyle pratik olmak gerekiyor değil mi? Sadaka ömrü uzatır. Evet, şimdi burada boynu bükük biri var. Bakın bir erkek düşünüyor sürekli. O kadar çok aktif bir düşüncede ki boynu bükük kalmış. Bir konu dert olmuş, elem yaratmış, sıkıntı yaratmış. Bu elem ve sıkıntı yaratan boynu bükük kalan bir kişi burada bir davayı, bakın ilahi adaletten gelecek bir güçle bir davayı kazanacak. Belki bir mahkemeyi, belki hayatıyla ilgili, kendiyle ilgili ama bir şeyi kazanacak ve tekrardan ayağa kalkacak diyor. Özellikle para ve burada özel hayatıyla da ilgili açılmalar ve şifalanmalar olacak diyor. Evet, hanenizi daire içerisinde görüyorum. Bu demek oluyor ki hanenizin daire içerisinde olması koruma, korunuyor olduğunuzu, dışarıya karşı dış etkenlerin kötü gözlerine, oyunlarına karşı da koruma olduğunu ve bu korumanın da size etkisi olmaya başlamış olduğunu gösteriyor. Şimdi burada sıkıntı verenler, artık dış etkenler, buradaki sizi enerji olarak aşağıya çekmeye çalışanlardan da yavaş yavaş sıyrılmaya başlayacaksınız diyor. Resmen artık sınır koyacaksınız ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki dalınızı kıran birine karşı haddini bildireceksiniz. Yani bindiği dalı kırmış resmen, bunu da belirteyim, ona da haddini bildireceksiniz. Çünkü biri size karşı haddini aşmış artık. O hak ettiği o durum her ne ise siz gerçekten konuşarak tepkinizi böyle çok sert olarak vermeseniz de anlayacağı dilden konuşarak vereceksiniz. Haddini de bildireceksiniz diyor. Ama bu kişinin kalbinin enerjisi suratına yansımış çok fazlasıyla. Gerçekten şunu net söyleyeyim, suratı kararmış kötü ruhlu bir kişiye haddini bildireceksiniz. Evinize, iş yerinize, artık hayatınıza müdahale etmeyecek bu enerjili insanları yavaş yavaş bahar temizliği yapacaksınız, temizleyeceksiniz. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada iki parça halinde eşyalar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor. Taşınıyor olabilirsiniz, çeyiz hazırlıyor olabilirsiniz. Belki evinizi yeniliyor olabilirsiniz. Ama burada 25 rakamı çıkmış. 25'inden sonra iki parça halinde eşyalar yavaş yavaş çıkacak diyor. Eskiye dair hiçbir şey bırakmayacak ve gerçekten çok güzel bir temizlik yapacaksınız.
Burada bir aslan enerjisi yansıması. Aslan ne demek? Güç demektir. Kudretlenmek, başarı demek, zafer demek. Belki de aslan burcusun, ayağa kalkacaksın ve bazı olaylar karşısında gücünü eline alacaksın diyor. Evet, burada ev ve iş, özellikle güç konusunda ev ya da iş, elinize öyle bir alıyorsunuz ki gücünüzü artık burada güçlenerek çifte nasipler de elde edeceksiniz. Başınıza resmen devlet kuşu konacak. Tez vakitli bir haber, tez vakitli gelecek para ve tez vakitte gelecek bir iş haberiyle başlangıç yaparak hayatınızı değiştirmeye başlayacaksınız diyor. Ve sizden yaşça büyük bir kişinin desteği olacak diyor. B harfi, R harfi, Z ve K harfinde bir kişi, bir erkeğin desteği olacak diyor. Yeni anlaşmalar, yeni görüşmeler, başarılar, imzalık işleriniz var. Şansınız çok açık diyor. Özellikle burada 3 kişi bir görüşmeler yapacak. Bu görüşmelerde faydalar sağlanacak diyor. 2 erkek bir kadınla bir görüşme yapılacak. Uzak bir yer. Belki iş seyahatine gideceksiniz. Belki gittiğiniz yerde rızkınızı, nasibinizi alıp geleceksiniz diyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Anlaşmalar var diyor ve bu görüşmede diyaloglar çok iyi geçecek ve inşallah sonrası çok sağlıklı, gelecekle de ilgili planlar yapacaksınız. Zirve istiyorsunuz. Aslında geleceğinizi inşa etmek istiyorsunuz. Bolluk istiyorsunuz, bereket istiyorsunuz, huzur, sağlık, sıhhat istiyorsunuz. Küs olduğunuzda barışmak istiyorsunuz, yuva kurmak istiyorsunuz. O kadar çok güzel hayalleriniz var ki burada papatyalar yansımış, bir de burada ayla yıldız yansımış. Şurada göstermek istiyorum. Bu başarı, bu zirve, bu bolluk, bu bereket evet size gelecek diyor. Şans ve bu fırsatı çok iyi değerlendireceksiniz. Yıldızınız dilerim yüksek olur ki o anda pratik olursunuz. Enerjiniz aktif olsun çünkü çok zorlu yollardan, zorlu insanların sınavlarından geçmişsiniz. Halinizde, enerjinizde tükenmişlik sendromu yaşıyorsunuz. Sanki böyle ben depresyondayım, ben kendimi iyi hissetmiyorum, hiçbir şey yapasım gelmiyor, elim kolum kalkmıyor diyorsunuz ama çok güzel şeyler planlanıyor sistem üzerinde. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, burada şunu da belirtmek istiyorum ki kırgın ve dargın olduğunuz, evet küs olduğunuz biri M ve C harfinde, L harfinde, bir de K harfinde diyor. Bundan bir zeytin dalı geliyor size. Evet, yeşil ışık yakacak, engeller kalkacak. Hatta şaşıracaksınız. Siz tam bir karar verirken bir engel kalkıyor ve şoke olacaksınız. Bunu da belirteyim. Burada müracaat ettiğiniz bir devlet kapısı var. Belki iş için, belki de bir mal ve mülk için de olabilir, bir satış için de olabilir. Bununla ilgili çok net söylüyorum.
Evrak ya da bir mahkeme varsa da bununla da ilgili evet tamamen sizin istediğiniz bir şekilde ilerleyecek. Mahkeme varsa dosyalar sizin istediğiniz şekilde ilerleyecek. Satış varsa anlaşmalar sağlanacak. Burada 10 vakit çıkmış, yani 10 güne kadar imzalar atılacak diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki buğday tenli, zayıf ve uzun boylu bir kişi, bu kişi size bir evrak, bir kağıt getirecek. Burada bir imzalar atılacak diyor. Bu imza hayrınıza olacak diyor. Ve lütfen kalbindeki bilgeliği dinle, kalbindeki sesi dinle, seni çok doğru yönlendirecek diyor. Ve lütfen kendini affetmen gereken bir konu var. Kendini affet diyor. Çünkü iyi olacaksın affedersen. Kendine çok kızdığın, kendine çok yüklendiğin ve kendine yüklenirken de fazlasıyla kul hakkına girdiğin bir durum var diyor. Savaşlar var, mücadeleler var ama duan ile özgürleşeceksin diyor. Korku enerjisi. Bunu lütfen iptal et. Çünkü bir işi yaparken ya da bir yere giderken böyle bir evham, bir vesvese çoğaldığını gösteriyor. Lütfen bununla da ilgili kendini oku ve koruma altına al ya da bir destek al. Çünkü evham ve vesvese şeytanın oyunudur sevgili arkadaşlar. Bunu da çok net söyleyeyim. Bu aralar hayatında kimse olmayanlar yeni tanışmalara, sosyal medya üzerindeki tanışmalara, tanıştırılmalara ayrıca bir dikkat etsin. Burada bir uyarı var. Para konularında ayrıca dikkatli olun, ayrıca tedbirli olun diyor. Ve değerli bir şey kaybedebilirsiniz ya da para konusunda dolandırılabilirsiniz. Ayrı ayrı dikkatli olun diyor. Sağlık konusunda da uyarılar var. Kulak, boğaz ve özellikle mide ve burada bakın karın bölgenizle ilgili burada bir tedaviniz varsa da ayrıca bir sonuç var diyor. Güzel şeyler önünüze gelecek. Bolluk ve bereket sizlerle olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Keyifli, huzurlu, bereketli günleriniz olsun. Sevgiyle kalın dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Video izleyerek, kanala abone olarak enerjiyi aktifleştirirsiniz. Başında belki dinlemeyen olur. Tekrar sonunda da söylüyorum. Cenazemizden dolayı sizlere 3 gün video atamadım. Ama bugün uygun oldum. Bugün müsait oldum ve sizlere video attım. Başsağlığı dileyen, yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Selamet diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.